Merhaba, hoş bulduk. Adım Fırat Yahşikul. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Orkestralar Müdürlüğü Bando bölümünde çalışmaktayım. Yaklaşık 10 yıl oldu ve hala çalışmaya devam ediyorum. Bu enstrümanın ismi piccolo. Halk arasında yan flüt olarak bilinen ama aslında adı flüt olan flütün küçük ve daha sert ve daha tiz olan hali. Ben asker kökenliyim. Ortaokuldan sonra asker liseye girmekle beraber orada bando bölümü mezunuyum. Orada tanıştım. Serttir, kendisini belli eder. Genelde Amerikan marşlarında, filmlerinde duyulur. Büyük senfonilerde, orkestralarda, üst seslerde, hani kısacası halk tabiriyle şov yapan bir enstrümandır. Genelde kültür merkezlerinde verilen konserlerimizde halkın da katılımıyla beraber son derece güzel, farklı farklı yerlerde konserler yapmaktayız. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.